Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba. Selam. David, seninle bugün çok eğleneceğiz. Yüzlerce, binlerce balonlar yapacağız. Nasıl mı? Hemen gelsin. Tamam, önce bundan başlayalım. Bu balık şekline bir oyuncağımız. Hemen açıyorum David. Bu içindeki sıvı. Bu da oyuncağın kendisi. Evet David, bunu açtık. Ver bakayım, ben sana göstereyim. Bak. Önce bunu buranın içine... Bana bak, bana bak. Bunu buranın içine daldırıyoruz. Kaldırıyoruz böyle. Bir daha.
Baba, evet.
Sen dene, hadi sen dene. Sen dene, hadi sen de dene.
Tamam.
Oraya doğru. Oraya doğru. David şuraya. Bana bak, şuraya doğru.
Ma.
David ama gözükmüyor kameradan.
Aa, işte.
Hadi sen de yap. Sen de yap.
Bitti.
Sen de yap.
Bitti.
Bitmedi. Sen de yap.
Bitti.
Diğerine mi geçelim?
Bitti.
Tamam, hadi diğerine geçelim. Sen aç.
Açma.
Sen aç.
Ha?
Açamıyor musun? Sen aç.
Yok.
Tamam, ben açayım.
Açayım.
Hangisini açalım? Şunu mu açalım? Bak, bu müzik aletine benziyor.
Sana açayım.
Onu mu açıyorsun? Hadi ver bakalım.
Sonrasını.
Evet, köpük tabancası timsah şeklinde. Hemen açalım bunu.
Peki. Saçım galiba.
Evet, şöyle bir küçük bir timsahımız var. Bu da aynı şekilde çalışıyor. Şu sıvıyı açalım. Ya da önceden açmış olduğumuz şeyde deneyelim.
Yok. Balık. Açamam.
Oy. Oy, oy, oy. Bası baba, bası.
Hadi David, beraber yapalım. Hadi sen de yap. Hadi. 1, 2, 3, hadi. Tamam. Bu olmadı. Tamam David, bir sonrakine geçelim. Şöyle gösterelim. Evet David, bu şeyde bak. Buraya biraz dolduruyoruz. Şunu biraz böyle buna daldırıyoruz. Üflüyoruz sonra. <laughs> Şimdi dur. Şimdi sana vereceğim, sen üfleyeceksin.
Baba.
Dur.
Wow. Beep, beep.
Hadi üfle bakalım. Üfle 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 üfle.
Wow.
<laughs> Wow. Çok güzel. Hadi bir daha yap bakalım. <laughs> Ver.
Wow.
Ver bir de ben yapayım, dur. Dur ben yapayım bir de.
Ay ay ay. Ay.
David bak.
Da sana.
Ona benzer bir tane daha var burada. Evet David, bu da flüte benziyor.
Не понимаю. Ну пусти мне. Пошли.
David, bunu da bak yine buna daldırıyoruz. İzle şimdi bak, üfleyeceğim. <laughs> Hadi bir daha.
Baba, дай.
Hadi sen de dene bakalım. Aferin. Evet David, sonuncusuna geçelim mi? Bu sanırım en pratik olanı bu.
Baba,
Tamam, dur açalım. Şöyle bir tabancamız var.
Sabri. Sabri. Bip, bip. Bip, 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 bip.
Silah çalışmıyor canım. Evet, ne yazık ki. Ver ona ben bakayım. Hadi David, sen onunla üfle. Ben de bunu çalıştırayım. Aa, bitti mi bunun içindeki su? O zaman buradan doldurayım. <laughs>
Bip, bip. Baba.
Hatta ikisiyle birlikte yapayım bak.
Baba. Bunu. Bunu. Baba, dur dur. Dur. Baba, ver. Baba.
Maluk.
Baba. Baba, bak.
Ah.
Ay işte.
Düştü mü?
Ay ay. Ama peki. Ama peki peki.
Evet David. Tabancayı tamir edemedik.
Baba, ver. Ver. Ver.
Neyse David. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bye bye. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye. <laughs>